Merhabalar, Kingston Türkiye YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Can. Bugün sizlerle birlikte yavaşlayan bilgisayarlarımızı nasıl hızlandırabileceğimizi konuşacağız ve konuyla ilgili sizlere ipuçları vereceğiz. Bilgisayarlarınız üzerinde yer alan birçok program sizin isteğiniz dahilinde veya bilginiz dışında bilgisayarınızın açılış hızını yavaşlatabilir. Ve bilgisayarınız açıldıktan sonra bu programlar arka planda çalışacağı için bilgisayarınızın yavaşlamasına neden olabilir. Peki böyle bir sorunun üzerinden nasıl gideceksiniz veya bunu nasıl bir çözüme kavuşturacaksınız? Yapmanız gereken şey oldukça basit. Bilgisayarınız üzerinde Windows görev yöneticisine girmek ve daha sonrasında başlangıç sekmesi altında yer alan programlardan kullanmadıklarınız veya işine yaramadığınızı düşündüğünüz programları devre dışı bırakmak. İkinci olarak arkadaşlar sistem kaynaklarınızı kontrol etmenizde fayda var. Çünkü bilgisayarınız üzerinde yer alan yazılımlar sistem kaynaklarını gereğinden fazla kullanıyor olabilir. Bunun için yine daha önce yaptığımız gibi Windows görev yöneticisi altına giriyoruz ve buradan işlemler sekmesine tıklıyoruz. İşlemler sekmesi altında C P U, bellek veya disk yönetimine tıklayarak hangi programların ne kadar bellek, disk veya işlemcinizi kullandığını görebilirsiniz. Ve eğer elinizdeyse bu programları kullanmıyorsanız bu programları sonlandırabilir veya bu programlar yerine alternatif programlar kullanmayı deneyebilirsiniz. Örneğin Microsoft'un Edge tarayıcısı fazla sistem kaynağı kullanıyorsa bunun yerine Firefox veya Google Chrome tercih edebilirsiniz. Üçüncü olarak bilgisayarınızın yavaşlamasının bir diğer sebebi de bilgisayarın üzerine yer alan zararlı yazılımlar veya virüsler olabilir. Her ne kadar kullanmakta olduğunuz dahili bir antivirüs sistemi varsa da yer yer bu antivirüs programları her türlü virüsü veya zararlı yazılımı göremeyebilir. Yine aynı şekilde bu programların yerine de alternatif olarak programlar kullanabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse Avast Free Antivirus veya Malwarebytes Anti-Malware adlı yazılımlar bu konuda sizlere yardımcı olabilirler. Bilgisayarlarınız üzerinde birden çok işlemi aynı anda gerçekleştirmenin en önemli noktalarından bir tanesi de kullandığınız RAM'lerdir. Bu noktada iyi bir RAM seçimi veya kullandığınız bilgisayara sahip olduğunuz RAM'e ek olarak RAM takviyesi yavaşlamış hissettiren bir bilgisayarı hızlandırmanın en iyi yollarından bir tanesidir. İsterseniz Kingston'ın yüksek performans sağlayan RAM'lerinden size uygun olanı seçerek bilgisayarınıza RAM takviyesi yapabilir ve bilgisayarınızı hızlandırabilirsiniz. Sizler için en iyi ipucunu en sona sakladık arkadaşlar. Yavaşlayan bir bilgisayarı hızlandırmanın en önemli noktalarından bir tanesi de sağlam bir S S D disk kullanmaktır. Öyle ki arkadaşlar S S D disk kullanarak hem programlarınızın ve yazılımlarınızın açılış hızlarını arttırabilir hem de dosya yazma ve okuma hızınızı bir sonraki seviyeye taşıyabilirsiniz. Size şöyle söyleyeyim, bir S S D kullanıcısı olarak S S D kullanmaya başladığım andan itibaren hayat bu be demeye başladım ki S S D kullanmaya başladığınız anda eminim ki siz de aynısını söyleyeceksiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte bilgisayarlarımızı nasıl hızlandıracağımızı öğrendik. Bundan sonraki rehber videolarımızdan herkesten önce haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız videolarımızı beğenmeyi ve konuyla ilgili merak ettiğiniz şeyleri yorum bölümünden bizlere ulaştırmayı unutmuyorsunuz. Sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle.